Eğitim veriyorlarmış. Bunların yurtları var, kursları var. Dozerle hepsini yıkacağız onların. Hepsini. Böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Mağara devrinin insanları bunlar. Mağara devrinin. iki bin yirmi iki yılındayız. Mağara devrinde yok bu tür insanlar. Bunlar yaratık. İnsan insan değil bunlar. Dini nikah kıyana ağır hapis cezası vereceksin. Bu kadar basit. Fazla uzatmaya gerek yok. Hangi imam kıymış bu nikahı? Atacaksın bunu hapse. Atacaksın hapse. Çaresi yok başka. Hangi polis, hangi savcı bunu görmezden gelmiş? Hangi doktor bunu gö- görmezden gelmişse tıkacaksın hapse. Ağır hapis cezası.
Müslümanlardan oy istiyor ama Müslümanlara sövüyor. Adam ne dedi biliyor musunuz? Bu Kur'an kursları, bu medreseler, bunları dedi ben dedi başa gelirsem dozerle yıkacağım dedi. Bunlar insan değil diyor. Evet bize diyor. Müslüman bana diyor. Sana diyor. Kur'an kursunda çocuğunu gönderen anne babaya diyor. Kur'an kursunda okuyan o günahsız talebelere diyor. Kur'an kursunda talebe yetiştiren ümmetin felahı için çalışan hocalara. Bunlar mağara adamı diyor ya. Yaratık diyor bunlar. Yaratık. Bunlara insan bile denmez diyor.